Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz. Yanımızda kanalım sahibi İzmir var.
Hoş geldiniz.
Ve yanımızda Atlas var. Hoş geldiniz. O zaman hadi başlayalım. Bir peynirli pizza istiyor.
Ne diyor?
Peynirli peynirli pizza istiyor.
Tamam. Ama sosu koymazsak beğenmiyorlar.
Koyma zaten. Sadece peynirli istemiş.
Sosu koymazsak beğenmiyorlar.
Ama sos istememiş ki.
Ama beğenmiyorlar. Onlar öyle.
Tamam hadi sos.
Belki beğenmeyebilir.
Evet. Hemen yedi programımız biraz daha hızlı şey olsun. İşte.
Bir kere daha pişireyim mi?
Yok yeter bence. Yanar yoksa.
Aslında iki, bir tane daha pişirince yanmıyor aslında.
Ne diyor? Güzel başlangıç daha iyi olabilirdi tabii. Hmm, yani çok beğenmemiştim. Ne diyor? Selam, bana bir pizza lütfen. Tamam.
Neyli? Karışık.
Nasıl bir istediğimi bilmiyor musun? İpucu. Doğru. Ne diyor? Doğru. Aşık mıyım? Neyim? Sucuklu olsun, sos, peynir ve sucuk. Her şeyi koy içine. Her şeyi koy İzmir.
Pişene kadar.
Pişene kadar biz de şeylerimizi açalım. Şöyle hazırladık.
Az öncekini yapmış mıydık ya? Diğeri miydi yoksa?
Onu yapmıştık. O sadece kaşarlı istemiş. Ne dedi? Hmm, leziz zamanı ayırıp bana tekrar sorduğum ve siparişim okuyamıyorum.
Hı.
Rastgele götürüyor. Ne diyor? Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Tamam. Sucuklu pizza istiyor. Sadece sucuk istiyor.
Bir daha yiyor. Değil mi?
Hı hı.
Bence tadı güzel olmaz.
Bence de.
Sucuklu ekmek olur. Bence sucuklu ekmek olur.
Evet. Bence de. Altı dilimi ayır demişti.
Altı dilim sucuklu ekmek.
Bayağıdır inşallah bunlar. Çok az koydu. Ee, yeni bir pizza için fena değil ama lütfen bir dahakine sefere daha fazla peynir eklemeyi unut. E sen sadece peynir sucuk istemiştin.
Evet. Ama fakir gelince e, e, karışık istiyor.
Arkadaşlar gel gelirimiz seksen bir. Ee, burada da e, şimdi oha.
Dur dur. O.
O, hamurdan eksi on dört. Aga, a, arkadaşlar
Abi eksi on dört nedir?
arkadaşlar hamurdan on dört T L'ye git, on dört şey kuruş gitmiş. Domates sosundan beş kuruş gitmiş. Peynirden üç kuruş gitmiş. Sucukludan on kuruş gitmiş. on T L işte, pardon, on T L gitmiş.
Evet. Evet.
beş T L de gitmiş. Reklam geldi ya.
Evet.
Şu reklamları sevmiyorum oyunda.
Arkadaşlar e, e, kusura bakmayın, reklam çıkabiliyor arada.
Evet arkadaşlar, gerçekten
Biz de interneti kapatmalıyız. İnternetli.
evet. Kusura bakmayın arkadaşlar öncelikle. İnternet şey reklam sürekli gelebilir. Neyse sonraki videonda. Şu an paramız çok yok.
Bence de ya.
Evet. Ne diyor? Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları içindeki e, ineklerin midesinde saygı olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Uuu. Sporumuz çok beş bin malzeme birinde deneyim ve bize hanginin güzel olduğunu söyleyin, biz de karar veremedik. Ee, her nerede yaşanıyorsan bu da yaşatılmıyorsan iyi güzel iyi, iyi pizza, güzel pizza. Wow.
Sarıya basacağım.
Galiba bizden bahsediyor. Tam okuyamıyorum ben.
Evet, bir de iyi pizza, kötü pizza var.
Evet, ne çıkıyor? Aha bu, bu da geldi.
Ana rakibiniz geldi.
Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim.
Ne konmuş?
Ee, yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari?
Abi ne konmuşu şu anda?
Hayır. İnsanlar kararsızdır. Çaylak ikiye bölünmüş kararının pizza yansıtına izin vermesin. Ee, yarı peynirli yarı sucuklu yap bakalım. Tamam.
Tamam, yarı peynir. Tamam tamam. Bak şeyi bozuyor.
Yarı peynirli yap, tamam mı?
An sos da istiyor.
Tamam, yaparız biz sos.
Tamam ya. Sosu istemeden sildim.
Şöyle. Yarı peynirli yarı da sucuklu. Yarı. Heh. Yarı da sucuklu. Heh. Tamam. Çok güzel.
Ana orasını unuttu.
Boş ver. O da bir zahmet beğensin.
Beğenmez biliyorum. Para da vermeyecek.
Vermesin.
Vermesin. Sa- sanki sadece bir hırsız. Asıl onun pizzası konmuş bak. Ne söyleyeyim mi? O pizzacı konmuş ya. Şey, ilk başlarken o da
Evet, ne diyor? O hiç fena değilmiş. Fena değilmiş. Ha ha ha. Evet, fena değilmiş.
bak on, on, onda şimşek çarparken gözü siyah oldu.
İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzanın olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı da sucuklu pizza alabilir miyim? Altı dilim olsun. Yarı e, yarı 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 peynirli yarı da sucuklu.
Peynirli
Domates sosu olsun ama domates sosu istediğini söylememiş. Ama biz gene de koyalım.
beğenmez yine. Yarı peynir.
Hı hı. Yarı da sucuklu.
Tamam, bu sefer, bu sefer güzel yaptık.
Hı.
Ben niye ona güzel yapmadım söyleyeyim mi?
Hı.
O rakip. O rakip konkuş bir pizzacı.
Evet ya.
Hani şimşek çarpmıştı ya ona. Gözü sipsiyah olmuştu.
Hı. Hı. O pizzacı
Bir de kafasına e, bir de pizzacının şeyine kafasını koymuş.
bakalım ne diyor. Bunun Alican'ın benimkinden çok çok da alacağını uma umarıyorum. Okuyamıyorum çünkü çok hızlı. Ne diyor? Ee, pizza biraz et alabilir miyim? Sos peynir unutma lütfen, kesmeye gerek yok. Tamam. Et istiyor.
Sos da et mi?
Ne demişti?
Bizde et yok.
Ne demişti? Pizza biraz e, et alabilir et alabilir miyim?
Bizde et yok.
Sos peynir unutma lütfen.
Bizde et yok.
Et derken galiba sucuktan bahsediyor.
Hayır, o o şey sucuk. Yar peynir. Yanlış mı yaptım?
<laughs> Yarı peynirliydi. Neyse deriz. Kusura bakma abla. Yarı peynirli dedik ama.
Onu diyemeyiz. Onu ona deneye, demeyiz. De deyim. <laughs> Diyemeyiz.
Hmm, bak bu hızlandırma bitiyor. Ekle de bari.
Neyse alacağız ya zaten.
Hı hı.
Dur bir ilk şeye bakayım.
Bakalım.
on, yirmi, yirmi T L.
Uuu, arkadaşlar şu an evet.
yirmi T L verdi. Toplam yüz on sekiz. Şurada şeyde gösteriyor. Elmasın yanında.
Hemen paketliyoruz.
Aa, yanlışlıkla dilimi unuttum.
Aa, neyse. De, yok dilim falan istemiyorum.
Ha, verdi verdi.
Güzel pizza sanırım. Ee, burası benim bir pizzacım. Orada işte.
Gitti işte.
Oku. Selam, karşıdaki pizzacı peynir bitmiş. Ee, bana basit bir peynir pizza lütfen. Tamam. Yes be karşıdaki.
Sosu koymuyor. Sosu koyalmıyor da.
Evet. Bak karşıdakinin şeyini şey yapmış.
Bak.
Karşı.
O a <laughs> ya.
Neyse boş ver ya. Oo.
Onu bunu zaten çöpe atacağım, çöpe.
Onunla mı uğraşacağız? Gel. Koy. Heh, tam yarısını yap gitsin.
Sos koy, koymazsak ben bak o noob olduğu için bitmiş.
Bak karşıdakinin peyniri bitmiş.
Noob olduğu için. So, sonra neydi?
Tamam. Yok yok.
Neydi?
Yeter yeter.
Bu kadar.
Hı hı.
Bakalım.
Evet.
P.
Peynirli pizza tamam.
Az sosu koymazsak beğenmeyecek. Biliyorum. Altı dilim. Benim yaşımdaki dilim değil. Çöpe koymadan önce düşün.
Harika.
iki T L verdi. iki, iki lira.
Ya bu adamlar ne çok konuşuyor ama.
Niye çok az veriyor?
Bana sadece sufle için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yum yuvarlanmasına izin ver. Tamam. Sadece sucuk istiyor. Sadece.
Ama bunda da sadece sucuk olursa beğenmez.
Ya sos yazmıyor ki. Soslu da olsun diye yazmıyor ki.
Onlar yazmıyor.
Neyse hadi.
Unut.
Sos da koy. İnşallah beğenir. Tamam. Attır fırına götür gitsin.
Evet. Şu an keselim.
Şöyle.
Bir değil. İki değil. Tamam. Kestik.
Hmm, bu domates sosu hiç beklenmedik bir şey değil. Sanki sen be- çok bekliyordun. Peynirli pizzalar sevenlerim ama gerçekten güzel görünüyor.
Beğenmeyecektim.
Belki de yarısını koyabilirsin. Dört dilimden bölün lütfen. Ne diyor? Sucuklu. Tamam, sucuklu. Aa, hamurumuz bitiyor arkadaşlar.
Neyse bak bitince yine yine koyuyor otomatik oyun.
İyi.
O yüzden sınırsız. Ti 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 da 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 da. Aa, dört dilim istiyor bu sefer. Değil mi?
Hı hı.
Bak altı dilim de abartıyor. Ben bazen bak.
Kabul, kabul edemiyorum ama e, keşke üzerinden daha fazla peynir olasaydı. Aa, sen
Aa dur. Ta, e, hangisine basacağım? Yanmamız lazım. Fakir parası iş yok.
lütfen, çok açım. Ama parası neyse.
E, E'ye bas.
Tamam, ne olursa teşekkürler. Tamam. Ne olursa içinde her şeyi koy gitsin.
Tamam yapacağım. Sekiz dilim yapacağım. Bu arada. Hadi şöyle.
Evet, şöyle pizzalarımızı koyuyoruz.
Biraz fazla yapacağız çünkü e, acıkmış günlerce açlıktan ölecek.
Evet.
Ha, bu kadar yapmayacağım. Biraz daha dilim yapayım. Acıkıyor ya.
Hı hı.
Hamur geldi daha çok döver ama. Biraz daha. Tamam.
Çok fazla dilim yaptık.
Beğendi mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmek bulunmaktayız. Bu videoya en az bir milyon like bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.